Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz verilmeyen toplananı bulma. Toplama işlemindeki ifadeleri önce bir hatırlayalım. Toplama işleminde topladığımız sayılara, bakın burada topladığımız sayı iki yüz altmış beş ve üç yüz yirmi dört. Topladığımız bu sayılara ne diyoruz? Toplanan diyoruz. Peki toplama işleminin sonucuna, yani burada sonuç beş yüz seksen dokuz, toplama işleminin sonucuna da toplam diyoruz. Evet arkadaşlar, toplama işleminde verilmeyen toplananı nasıl buluruz? Yan tarafta iki tane örneğimiz var. Toplama işlemi yapılmış fakat toplananlardan birisi verilmemiş. Evet, bazen verilmeyen üstte olabilir, bazen verilmeyen toplanan alt tarafta olabilir. Peki biz verilmeyen toplananı nasıl buluruz? Evet, hemen bilgimize bakalım. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplanan çıkarılır. Evet, burası önemli arkadaşlar. Yıldız atıyorum. Nasılmış? Toplamdan, bakın toplam beş yüz seksen dokuz, verilen toplananı yani üç yüz yirmi dördü çıkarıyoruz. Çıkarma işlemini yapalım. beş yüz seksen dokuzdan üç yüz yirmi dördü çıkarıyorum. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. sekizden iki çıktı, altı kaldı. beşten üç çıktı, iki kaldı. Arkadaşlar, verilmeyen toplananı bulduk. Hemen yerine yazalım. Verilmeyen toplanan iki yüz altmış beş. Şimdi yan tarafa bakalım. Burada da alt taraftaki toplanan verilmemiş. Yine aynı yöntemle yapıyoruz arkadaşlar. Toplamdan yani beş yüz seksen dokuzdan verilen toplananı, bakın verilen toplanan hangisi? iki yüz altmış beş. iki yüz altmış beşi çıkartıyorum. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. sekizden altı çıkarsa iki kalır. beşten iki çıkarsa üç kalır. Arkadaşlar burada verilmeyen toplanan üç yüz yirmi dört. Evet, yerine yazıyoruz. üç yüz yirmi dört. İlk örneğimize bakalım. Verilmeyen toplananları buluyoruz. Arkadaşlar aşağıda toplama işlemlerimiz var. Toplama işleminde verilmeyen toplananı buluyoruz. Bakın burada üstteki toplananı soruyor. Diğer örnekte ise alttaki toplananı soruyor. Arkadaşlar yerleri farklı olabilir. Bazen üsttekini sorabilir. Bazen alttaki toplananı sorabilir. Ama nasıl buluyoruz?
Toplamdan yani altı yüz otuz dörtten verilen toplananı, bakın burada verilen toplanan iki yüz elli yedi. iki yüz elli yediyi çıkarıyorum. dörtten yedi çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on dörtten yedi çıkarsa yedi kalır. Burada iki onluk kaldı. ikiden beş çıkmaz. Komşudan bir yüzlük alıyorum. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. Burada beş yüzlük kalmıştı. beşten iki çıktı. üç kaldı. Yani verilmeyen toplananımız kaçmış arkadaşlar? üç yüz yetmiş yedi. Yerine yazalım. Evet, verilmeyen toplananı bu şekilde bulabiliriz. Yandaki örneğimize bakalım. Yine verilmeyen toplananı soruyor. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Evet, toplamdan yani yedi yüz kırk birden verilen toplananı, bakın üstteki toplanan verilmiş bu sefer, üç yüz yirmi sekizi çıkarıyorum. birden sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on birden sekiz çıkarsa üç kalır. üçten iki çıkarsa bir kalır. yediden üç çıktı, dört kaldı. Yani verilmeyen toplanan kaçmış arkadaşlar? dört yüz on üç yerine yazabiliriz. İkinci örneğimize bakalım. Burada da verilmeyen toplananları buluyoruz. Evet, aşağıda toplama işlemlerim var. Yan yana toplama işlemi arkadaşlar bu kez. Peki neyi buluyorum? Verilmeyen toplananı buluyorum. Arkadaşlar bu topladığımız sayılara biz ne diyorduk? Bir önceki sayfada anlatmıştık. Evet, topladığımız sayılara toplanan diyoruz. Peki bu verilmeyen toplananı nasıl buluyorduk? Toplamdan yani sekiz yüz on üçten verilen toplananı çıkarıyorum. iki yüz yirmi beşi çıkarıyoruz. üçten beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on üçten beş çıkarsa sekiz kalır. Burada sıfır kaldı. sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Komşudan bir yüzlük aldım. ondan iki çıkarsa sekiz kalır. Burada yedi yüzlük kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. Yani verilmeyen toplanan beş yüz seksen sekiz.
Yandaki toplama işlemine bakalım arkadaşlar. Burada bakın verilmeyen toplananı buluyoruz yine. Nasıl buluyorduk? Toplamdan, yani yedi yüz otuz altıdan verilen toplananı çıkarıyorum. beş yüz on dokuzu çıkartıyoruz. altıdan dokuz çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Komşudan bir onluk aldım. on altıdan dokuz çıkarsa yedi kalır. Evet, burada iki onluk kaldı. ikiden bir çıkarsa bir kalır. yediden beş çıktı, iki kaldı. Evet, verilmeyen toplanan kaçmış arkadaşlar? iki yüz on yedi. Verilmeyen toplananı bulmaya devam ediyoruz. Fakat bu kez farklı bir yöntemle buluyoruz arkadaşlar. Çıkarma işlemi yapmadan verilmeyen toplanan nasıl bulunur? Evet, çıkarma işlemi yapmadan rakamlar tek tek bulunabilir. Bakın arkadaşlar, burada verilmeyen toplanandaki kutularımız ayrı ayrı. Biz rakamları tek tek buluyoruz. Şimdi yöntemimiz şu şekilde. altıya kaç eklersek yedi olur? altıya bir eklersem yedi olur. dörde kaç eklersek dokuz olur? Evet arkadaşlar, dörtten sonra sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç tane sayma yaptım? bir, iki, üç, dört, beş. Yani dörde beş eklersem dokuz olur. üçe kaç eklersem beş olur? Evet, üçten sonra sayalım. dört, beş. Yani iki eklersem beş olur. Yandaki işleme bakalım. Yine verilmeyen toplanan var. Bu kez verilmeyen toplanan üstte ama arkadaşlar. Yerleri değişik olabilir. Bu hiç sorun değil. Şimdi üç ile neyi toplarsam beş olur? Ona bakalım. Evet, üçten sonra sayıyorum. dört, beş. Yani üçe iki eklersem beş eder. dokuza kaç eklersem iki olur? Arkadaşlar, dokuza bir şey eklediğimde iki olmaz. Aslında burası on ikidir. Bu bir eldeli toplamadır. dokuza kaç eklersem on iki olur. Aslında böyle olmalı. O zaman dokuzdan itibaren sayıyorum. dokuzdan sonra on, on bir, on iki. Yani dokuza üç eklersem on iki olur. on ikinin ikisi elde var bir. Eldeyi yazıyoruz, unutmuyoruz arkadaşlar. iki, bir de elde vardı üç. Şimdi üçe kaç eklersem sekiz olur. Evet, üçten sonra sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın beş sayma yaptım. Yani beş eklersem sekiz olur. Arkadaşlar bu bir eldeli toplama. Eldeyi unutmuyoruz. Eldeyi daha sonra bakın burada eklemeyi de unutmuyoruz. Yoksa buradaki rakam fazla çıkar. İşleminiz hatalı olabilir. İsterseniz kontrol edelim. iki, üç daha beş, üç, dokuz daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, beş, iki daha yedi, bir de elde vardı sekiz. İşlemimiz doğru. Evet, üçüncü örneğimize bakalım. Verilmeyen toplananları buluyoruz. Ama tek tek rakamları buluyoruz arkadaşlar. Bakın kutular ayrı ayrı. Hemen işlemi yapmaya başlayalım. Verilmeyen toplanan alt tarafta, hiç fark etmez. Şimdi üçe kaç eklersem dokuz olur. Onu bulalım. üçten sonra sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam altı sayma yaptım. üçe altı eklersem dokuz olur. altıya kaç eklersem bir olur. bir olmaz arkadaşlar. Burası on bir olmalı. O zaman altıdan itibaren sayıyorum. altıdan sonra yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın beş sayma yaptım. altıya beş eklersem on bir olur. on birin biri yazılmış. Elde var bir. Bakın bu eldeki biri unutmuyoruz. Şimdi iki, bir de elde vardı üç. Artık burası üç. üçe kaç eklersem yedi olur? Evet, dört eklersem yedi olur arkadaşlar. Verilmeyen toplanan dört yüz elli altı. Yandaki işleme bakalım. Verilmeyen toplanan üst tarafta. ikiye kaç eklersem yedi olur? Evet, sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi. beş sayma yaptım. ikiye beş eklersem yedi olur. Peki dörde kaç eklersem dokuz olur? Hemen sayalım. dörtten sonra beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın beş sayma yaptım. Evet, dört, beş daha dokuz. üçe kaç eklersem beş olur? Evet arkadaşlar, üçten sonra sayıyorum. dört, beş. iki eklersem beş olur. Geldik dördüncü etkinliğimize. Burada da verilmeyen toplananları buluyoruz. Arkadaşlar üç toplananlı bir toplama işlemi. Bakın evet üç tane toplanan var. Peki verilmeyen toplanan en altta. Şimdi verilmeyen toplananı hangi yöntemle bulalım arkadaşlar? Bakın kutular ayrı ayrı. Biz de rakamları tek tek bulabiliriz.
dört, iki daha altı. altıya kaç eklersem yedi olur? Evet, altıya bir eklersem yedi olur. iki, altı daha sekiz. sekize kaç eklersem beş mi on beş mi? on beş arkadaşlar burası. Yani sekize kaç eklersem on beş olur. Evet, sekizden sonra dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tam yedi sayma yaptım. sekize yedi eklersem on beş olur. on beşin beşi elde var bir. Bu eldeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Evet, buraları toplayalım. bir, üç daha dört. Bir de elde vardı beş. Şimdi beşe kaç eklersem sekiz olur. beşten sonra sayıyorum altı, yedi, sekiz. üç sayma yaptım. Yani beşe üç eklersem sekiz olur. Verilmeyen toplanan neymiş arkadaşlar? üç yüz yetmiş bir. Evet, yan taraftaki örneğime bakıyorum. Burada verilmeyen toplanan ortada. Hiç fark etmez arkadaşlar. Başta ortada sonda olması. Şimdi yine rakamları tek tek buluyorum. Kutular ayrı ayrı. yedi, iki daha dokuz. dokuza kaç eklersem üç mü on üç mü burası arkadaşlar? Evet, on üç. üç olamaz. dokuza kaç eklersem on üç olur. Evet, sayalım. on, on bir, on iki, on üç. Tam dört sayma yaptım. dokuza dört eklersem on üç olur. on üçün üçü. Elde var bir. Eldeli bir toplama işlemi arkadaşlar bu. üç, beş daha sekiz. Eldeyi de sayıyorum dokuz. Şimdi dokuza kaç eklersem on iki olur. dokuzdan sonra on, on bir, on iki. Evet, dokuza üç ekledim. on iki oldu. on ikinin ikisi. Elde var bir. Eldeyi unutmuyoruz arkadaşlar. iki, üç daha beş. Bir de elde vardı altı. Şimdi altıya kaç eklersem yedi olmalı. Evet, bir eklersem yedi olur. Verilmeyen toplanan yüz otuz dört. Beşinci örneğimize bakalım. Burada verilmeyen rakamları bulmamızı istiyor. Arkadaşlar, verilmeyen toplananın tamamını değil de bakın bu şekilde ayrı ayrı, yani tek tek rakamları da bizden isteyebilir. Evet, ilk örneğimize baktığımızda burada iki tane verilmeyen rakam görüyorum. Şimdi bu rakamları gelin hep birlikte bulalım.
Evet, öncelikle hatırlatmam gereken önemli bir bilgi var. Toplama işlemine her zaman birler basamağından başlarız. Arkadaşlar, eldeli bir toplama olabilir. Direkt buradan başlarsanız sonucu hatalı bulursunuz. Mesela hemen üçe kaç eklersem yedi yapar. Mesela buraya dört yazabilirsiniz. Bakalım toplama işlemini yaptığımızda buranın sonucu dört mü yoksa farklı bir rakam mı? Evet, bakalım. üç, altı daha dokuz. beş ile neyi toplarsam on iki eder. Arkadaşlar burası iki değil on iki olarak düşüneceksiniz. Çünkü beşe bir sayı eklediğimde beşten büyük bir sayı bulmalıyım. Yani burası on iki olmalı. O halde beşe yedi eklersem on iki olur. on ikinin ikisi elde var bir. Bakın bu eldeli bir toplama işlemi. üç, bir de elde vardı dört. Şimdi dörde kaç eklersem yedi olur? Kaç arkadaşlar? Evet, dörde üç eklersem yedi bulurum. Bakın toplama işlemine başlamadan önce hatırlıyor musunuz? Ben buraya dört yazmıştım. Direkt üçe kaç eklersem yedi olur? dört demiştim zihinden. Ama biz her zaman toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz. Neden? Çünkü sonucu hatalı bulabiliriz arkadaşlar. Birler basamağından başlarsak sonucumuz doğru olur. Yandaki örneğe bakalım. Burada üç tane verilmeyen rakam var. Bu rakamları sırasıyla bulalım. Yine her zamanki gibi nereden başlıyorum? Birler basamağından başlıyorum. Evet, iki ile neyi eklersem yedi olur. Arkadaşlar ikiye beş eklediğimde yedi bulurum. sekiz ile neyi toplarsam on iki olur. Burası on iki arkadaşlar bakın. Çünkü sekizden büyük bir sayı bulmalıyım. sekize dört eklersem on iki bulurum. on ikinin ikisini yazdım. Elde var bir. üç, bir de elde vardı dört. Şimdi dörde kaç eklersem altı olur. Evet, dörde iki eklersem altı bulurum. Verilmeyen rakamları bu şekilde bulabilirsiniz. Ama ne yapıyoruz? Her zaman birler basamağından başlıyoruz toplama işlemini yapmaya. Birinci etkinliğimize bakalım. Bir puzzle görüyorsunuz arkadaşlar. Rengarenk bir puzzle'ımız var. beş yüz yirmi parçadan oluşan puzzle'ın, bakın bu toplam parça sayısı beş yüz yirmiymiş.
Bu puzzle'ın iki yüz otuz yedi parçası yerine koyulmuş. Yerine koyulan iki yüz otuz yedi. Peki soru bizden ne istiyor? Eksik parça sayısını bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi puzzle'ımızda toplam kaç parça vardı? Toplamı en alta yazıyorum. Toplam beş yüz yirmi parça vardı. Peki toplam parça sayısı neyden oluşur? Bakın yerine koyulan parçalar, buraya yazalım. Yerine koyulan parça ve eksik parçalar. Evet arkadaşlar, yerine koyulan parçalarla eksik parçaları toplarsak beş yüz yirmi sonucunu buluyoruz. Peki yerine koyulan parça sayısı kaçtı? iki yüz otuz yedi. Evet, yerine koyulan parçamız iki yüz otuz yedi. Bizden eksik olan parçaları istiyor. Bakın aslında burada verilmeyen bir toplanan var arkadaşlar. Biz verilmeyen toplananı nasıl buluyoruz? Evet, toplamdan yani beş yüz yirmiden neyi çıkarıyorum? Verilen toplananı çıkarıyorum. iki yüz otuz yediyi çıkarıyoruz. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Ondan yedi çıktı, üç kaldı. birden üç çıkar mı? Duyamadım arkadaşlar. birden üç çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz. on birden üç çıkarsa sekiz kalır. Evet, dörtten iki çıktı, iki kaldı. Demek ki eksik parça sayısı iki yüz seksen üç. Evet arkadaşlar, yerine koyulanlarla eksik parçaları topladığımızda beş yüz yirmi sonucunu buluruz. İkinci etkinliğe bakalım. Bir araç yedi yüz kırk altı kilometre olan yolun dört yüz on sekiz kilometresini gidiyor. Geriye kaç kilometre yolu kalır? Arkadaşlar aracımız toplam yolu yedi yüz kırk altı kilometre. Evet, toplam yolu yazıyorum. Toplam yolumuz yedi yüz kırk altı kilometreymiş. Şimdi araç yedi yüz kırk altı kilometrelik yolun dört yüz on sekiz kilometresini gitmiş. Peki geriye kalan yolu nasıl buluruz? Arkadaşlar yedi yüz kırk altı toplam yoldu. Biz toplam yolu nasıl buluyoruz?
Gittiği yolla kalan yolu toplayarak buluyorduk. Gittiği yol dört yüz on sekiz kilometre. Peki soru bizden kalan yolu istiyor zaten arkadaşlar. Bakın burada verilmeyen bir toplanan var. Verilmeyen toplananı nasıl buluyoruz? Evet, toplamdan verilen toplananı çıkarıyorum. Evet, toplamımız yedi yüz kırk altı idi. Verilen toplanan dört yüz on sekiz. Çıkarma işlemimi yapıyorum. altıdan sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz kalır. üçten bir çıktı, iki kaldı. yediden dört çıktı, üç kaldı. Demek ki kalan yolu üç yüz yirmi sekiz kilometre.